Yaşanan deprem felaketlerinden en çok etkilenen şehirlerimizden olan Hatay'da yakınlarını kaybeden Uğur Aslan'ın yaptığı paylaşım dikkat çekti. Aslan, afet bölgesindeki yağmalama ve kira artış iddialarına ateş püskürdü. Oyuncu yaptığı, kiraları arttıran, gıdaları yağmalayan, borsada betondan demirden medet uman yüreği karalar, yeter cenazelerimizin üzerinde tepinmeyin artık paylaşımıyla yaşananlara sitem etti. Oyuncu diğer bir paylaşımında ise, kimin ne kadar yardım ettiğini kalın puntolarla çizip kalbimizi kırmayın artık, sadece yardım edin, ama lütfen sessizce, ifadelerini kullandı. Komedyen Cem Yılmaz önceki akşam Nişantaşı'ndaki bir çocuk ve ergen çocuk psikoloğundan çıkarken görüntülendi. Gergin yüz ifadesi dikkat çeken Yılmaz'a ilk olarak oğlunun sağlığı soruldu. Komedyen oğlunun durumun iyi olduğunu belirterek, "Yok kardeşim, sağ ol," yanıtını verdi. Yılmaz muhabirlerin siz nasılsınız sorusuna ise, "İyi değilim kardeşim" şeklinde konuştu. Oyuncu Eser Yenenler ve eşi Berfu Yenenler geçtiğimiz günlerde deprem bölgelerimizden biri olan Malatya'ya ziyarete gitmişti. Deprem bölgesindeki çocuklara hediye dağıtan Berfu Yenenler, geçtiğimiz akşam katıldığı programda gördüklerini anlatırken gözyaşlarına hakim olamadı. Yenenler, yaşadığı duygusal anlardan şu sözlerle bahsetti. En zor durumda olmasına rağmen en mutlu ve pozitif olanlar çocuklardı, bu daha yaralayıcı. Onlara verilen keki bile, sen de ister misin abla, diye soruyorlar. Oyuncu Oktay Kaynarca, yaşanan deprem felaketlerinin ilk gününden beri, deprem bölgelerine yardım çalışmalarına dahil oluyor. Kaynarca, yaşanan zorlu süreç hakkında, ders çıkarmak zorundayız, unutmamak zorundayız, önlem almak zorundayız. En önemlisi bir an önce bu travmayı atlatıp eskisinde daha çok çalışmalıyız, zira memleketin sarılacak çok yarası var şeklinde konuştu. Ünlü oyuncunun konuşması sevenlerinden de takdir topladı. sekiz yıllık aşk orucunu avukat Nail Gönenli ile bozan Çağla Şıkel, geçtiğimiz akşam yeni aşkıyla görüntülendi. Sarıyer'de objektiflere yansıyan ikili, bir mekanda eğlendikten sonra Gönenli'nin Arnavutköy'deki evine girerken görüntülendi. Muhabirlerin aşk sorularına ise Gönenli, teşekkür ederim, iyi geceler, demekle yetindi. Gönenli kendilerini takip eden muhabirlere sitem ederek, evimize giriyoruz, evin içine kadar da gelmezsiniz herhalde, şeklinde konuştu.